Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Golf R'la Can'ın Type-R'ını deneyeceğiz.
Büyük bırakmış.
Ya kardeşim bir çıkar mısın? Şurada bir Japon balığı görmek istiyorum ya. Arkadaşlar şunu bak videonun başından söylüyorum. Ben Type-R'ın gidişini, tutuşunu seviyorum. Ama Japon olduğu için sevmiyorum. Ama güzel araba. Can hayırlı olsun.
Kankacım rolde değil pistte konuşalım.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Haklısın.
Track spec biliyorsun.
Arkadaşlar Type-R'ın içindeyim. İlk notlarımı söylemek istiyorum. Koltukları beğendim. Hem rahatlar hem güzeller. Vites topuzu çok tatlı. Yiğit'ciğim rahat ettin mi?
Biraz sıkışık. Rahatsızım.
Ama Yiğit de bizden iri yarı büyük bir dostumuz. Evet.
Şöyle yapsam müsaade var mı?
Yap yap.
Çok güzel geçiyor lan.
Bence uzun.
Maşallah.
Arkadaş eksilerden birini söylüyorum.
Yapar yani.
Sunroof yok, işe yaramaz.
Bence eksi değil. Pist arabası tam tadında.
Akif kaputu bir açar mısın?
Olur. Sunroofsuz araba. Bence daha iyi abi, yanlış
Bak. Hood scoop çok iyi.
Karbon kapağı dikkat et.
Çok iyi.
M5'te de.
Nasıl bu karbon mu?
Karbon.
Bu boyalı karbon mu?
Yok içi karbon.
Nerede lan bunun şeyi?
Ölüm ayarını vereceksin.
Anladı ya.
Neydi o adamın adı? Onur Ezer miydi?
Abi kapak karbon.
Onur bir şeydi sanki ya.
Nasıl ya?
Şurası karbon.
Ha, ben şunu diyorsun zannettim.
<laughs> Onu da alırız, karbonu var.
Kanka bak.
Hondacı dayı yapıştırıyor zaten.
Buradan veriyormuş havayı.
Kanka bak buradan oluyor.
Direkt şeylerden
Yanlardan dağıtıyor. Direkt motora vermiyormuş.
Aa, teknik bilgi, bu motor dairesini soğutmak içinmiş oradaki hood scoop. Type R'ların en büyük sorunu ısınması diyorlar normalde.
Bak buradan da veriyor.
Sende var mı öyle bir şey?
FK8'e biraz da önüne geçmişler ama olduğunu söylüyorlar. Yani FK2'ye göre daha iyi diyorlar ama yine biraz ısınma varmış. Bu yüzden de stok bineceğim ben pistte.
Sonra intercooler gelir bir şeyler.
Gerek yok bence. Stok binince bıraksan bana.
Bıraktım bu arada kaputu. Arkadaşlar,
Smoke motion gelecek.
Smoke Motion'la Type R'ın denemesini isteyenler yorumlara bildirsin.
Abi role gelmiyor mu?
Birazdan çıkacağız.
Kanka bana saplar <laughs> bayağı.
Kanka önemli değil hadi. Ben sana hiç kafayı kırdım.
Evet.
Siyah bir jant düşün dedim.
Kafayı kırdım ya şey ya diyor. Freni alacağım.
Arkadaşlar 316i'ye 320 logosu takmış. Ne bu logo?
Kanka 3.42 olacağına 3.20'yi paramız yetmedi, 3.20'yi aldık önce.
Kanka arkadaşlar 340i logosu 100 lira daha pahalı diye 320i'yi aldık. Kuru kafiden etanolümüzü diyecektim. Kafeinimizi yüklenip çıkıyoruz. Evet, Type R'la ilk deneyim Arnavut kaldırımında Golf R'dan yumuşak, Akif S3'ten yumuşak mı?
Kesinlikle konforlu bak.
Bayağı.
FK8 bayağı konforlu abi.
Şu an hava ıslak olduğu için araba yol tutuyor mu onu deneyeceğiz. Tutuyorsa role devam.
Tutmuyor.
<laughs> Tutmuyor.
Tutuyor.
Arkadaşlar ben şimdi Can'a lastik ısıtmayı öğreteceğim. Ondan sonra tutar.
Çıktık dışarı, kestiği yok.
Bak sarıyor şu anda.
Evet. Yalnız Can manueli de sürüyorsun be. Araba keyifli. Yağmurda bile keyifli. Yani biliyorsunuz. Hop.
Silip'te.
Aynen. Benim Golf 7 GTI'm mesela sapıtırken kafası çok oynuyordu ama bu patinajdayken bile düz gitmeye çalışıyor bu araba. Ve sesi güzel. Ve içim çekildi.
Şu an boş.
Tutundu.
Bir.
Hala tutunamadı ha.
Kanka 160.
Güzel kanka. Sana bir şey diyeyim mi? Tutunduktan sonra içimi çekiyor araba. Yani bu Golf R'dan ya da M240'dan sonra inince üzmez hız olarak.
Redline çok iyi ama yanlış ya.
Evet.
Bak kafa nasıl boşa gidiyor.
Hoppala. Evet. Neyse, Can'la ıslak bir günde piste çıkarsak sürpriz sonuçlar gelebilir. Hop. Abi.
Kanka siz hissetmiyorsunuz da ben direksiyonu bir kere düz gidiyoruz.
Ya kanka yok yok yok.
Keyif de bir yere kadar yani.
Bayağı hissediliyor. Ve Can'ın 3'ten 4'e çekişi DSG ile aynı hızda olabilir. Arkadaşlar Type R'la bu gece deneyemedik ama bundan da kısa bir YouTube videosu çıkartırım. Geniş bir günde görüşmek üzere.